Ne alacağız? Gene mid top seçince first pick kalmaya başladı ya. Öyle banladılar.
Başkalarının göremediğini görüyorum.
Allah'ım ne olur bir tane win. Talon'a karşı işin zor gibi. Nasıl ya? Oğlum bu nasıl takım lan? 4 tane Ignite var. Tamam, Ignite counter'ımız da bu biraz fazla değil mi arkadaşlar? Evet. Conqueror almış Talon'a. Ürünler biraz daha şey geldi bana. Abartı geldi. Bu niye burada böyle tavaf etti ya burayı? Minyonların arasında dans ediyorsun Talon. Mükemmelsin kanka. Gel bakalım şöyle. Evet. Yakıncı bir matchup. Seviyoruz Talon'a karşı oynamayı. Talon, Zed, Yasuo. Mükemmel, bayılırım ben bunlara karşı. Uçara yeni kostüm gelmiş anladığım kadarıyla. İnşallah adam kostüm denemeye girmiştir. Win'e hasret kaldık beyler. Win alamıyoruz. Manan bitecek yalnız senin. Talon'a buff falan mı geldi? Bu niye sürekli skill atıyor? Uçarın normalde 3 skill atınca manası bitiyor arkadaşlar. Talon'a buff gelmediyse böyleydi yani bu. Sana bir tane. Sana da bir tane. Ama sen git sağdakine vur, tamam mı? Vurmadı lan. Kule sen nasıl bir büyük adamsın be. Sen nasıl bir büyük adamsın be.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Güzel. SS. 3 level'da deneyeceğim. Yalnız bu arkadaşım bizden çekeceği var, ben size söyleyeyim.
Ne oluyor lan? What the fuck?
Nasıl dodge attı ya o? Dodge atmasına şaşırdım ve öldüm. Avans verdim. <laughs> Rakibine avans vereceksin. Osmanlı'da böyleymiş arkadaşlar. Bilerek yenileceksin. Çünkü daha sonra rahat kellesini alabilmek için. <clears throat> Daha sonra rahat kellesini alacağız. Sıkıntı yok. Bu bana biraz abartı geldi. Artık skill'i. Bak çok fena çıkrayacağım sana.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bak flash yok. Mükemmelsin. Onu ben alsam var ya. Kanka saldın diye ellemedim lan. Ignite'ı ölür dedim. Ya gözümün önünde last hit attın ya. Çok üzüldüm. Lan var ya.
Hello, darkness, my old friend.
<laughs> Kurumuş boğaz. <laughs> Sokacağım böyle oyuna ya. <laughs> Niye izlediğimiz hiçbir şey olmuyor? Ya benim neden bisküvitim yok? <laughs> O da var lan, dur basayım. <laughs> Bisküvitimiz var kanka. Tapta bir şeyler oluyor. Saldırıya devam. Elias. Gank attı. Evet, güzel. Saldırıya devam Elias çünkü o. Pushlar mısın rica etsem? Teşekkür ediyorum. Sen mükemmel bir insansın. Voli bota gidiyor. Tamam, bot lane öldü. Talon oraya yetişemez ya, imkansız.
Oh, bir de onu yedi. Sizin için talonu engelledim. Daha ne yapayım? Çok yoruyor beni bu takım. Güzel. Ya talon matchup'ı normalde çok severim. Bayılırım yani ama şuradaki E'yi yemesi lazımdı kanka. Adam script olma ihtimali var mı arkadaşlar? Hile. O E yeseydi direkt Ignite EW pasif Q almıştım orada. Orada herkes tutturduğumu düşündü. Ben de öyle düşündüm. Base atacağım. Oynayacak bana, hazır mısın? Kule keşke vursan lan arada bir tane falan. Ha? Keşke arada bir tane vursan. Peki bana dive atmadın mı? Bence atacaksın. Bu çocuk sanki 800k talonmuş gibi duruyor. 800k talonmuş gibi duruyor. Ignite'ım olsa ben sana oynamak istiyorum ama Ignite yok, gene de bir kaçtık biz.
Hop oradayım, hop buradayım.
Vallahi vurdum ha, giderken yedi. Ignite olsa geberiyormuş bu şerefsiz. Kostok. Hain Kostok. Sen ne yapıyorsun? Ignite gel artık. Sen nasıl bir vatan hainisin ya? 30 saniye cooldown mı olur? Yakında ama bak kesiyorum ben talonu. Sıkıntı yok. En başta öyle öldüm ama tamamen dediğim gibi avans vermek için öldüm. <clears throat> Base atalım. Siz pushlayın. Hadi beraber pushlayalım. Ya inandık kanka. Saldırıya devam. Elias gel buraya. <laughs> Ya sana flash E atacağım ama sen nasıl hızlısın ya? Örümcek. 2017. Çıkra. Tamam, diğer skill'ler geldiğinde kesiyorum. Beyler rez alın. Sizin için alacağım bu kill'i. Tüm Türkiye adına. Tüm Türkiye adına kaçtı. Adam korktu kanka. Türk'ün gücünü. Türk'ün gücünü gösterecektim ona beyler. Kanka o adama kill verme. SS attım. Keşke arkadan gitseydim. Hadi oğlum Voli, vur artık şunun kafasına. Güzel. Birkaç tane şuradan bir şey alalım lan. O kadar yol geldik. Ah güzel. Onu ben alayım. Oh be, şükür kill aldık lan. Tamam taşıdım. Talon fena değil. Bu çocuğun win almasını istemiyorum. Talon bot. Oo adamın nick'e bak. Ben diyorum bu çocuğun 800k talonu vardır diye. Ben kahin miyim acaba beyler? Geldim. Oh fuck. Tamam. Oğlum acil hep buzu bitirmemiz lazım. Ben bu adamı var ya hep buzla baitleyeceğim. Slow yedi. Oo yedi damage'e bak. O ne lan öyle? Peki benimki ne? Çalmaya oynayacağım. Yes be! Güzel. Nasıl kandırdık ama. E'miz cooldown'da diye adam önde oynadı ve bir anda öldü. Hesaba mı hasretiz arkadaşlar? Boş verin. Hesap bol.
Ya abi ya sen nasıl karaktersin ya? Karaktersizsin diyelim. Savaştan kaçıyor. Eskiden var mıymış böyle bir şey? Savaştan kaçmak ne lan? Tamam, Talon R. Görüyor musun bir level farkı? Nasıl smurflüyorum belli değil. <laughs> SS vermedim kanka ama. Sana çünkü güveniyorum yani. Sen baksana adamla alay ediyor, görüyor musun? Güveniyorum kanka ben çocuğa. Buna SS vermeye gerek yok. Ama böyle bir şey yok. Çıkra. Çıkra. Hadi beni buradan geçerken kessene. Aa, adam arkaya can bırakmış. Ya sen nasıl adamsın? Bu can gelişmiş mi? Canı alamadım ya. Ben onu alacağım. Saldırıya devam Elias arkadaşlar. Ya az önce ulti attı bu. Aa, ben buradadır dedim. Değilmiş. Arkadaşım. Ya hep buzu bekleyecektim. 2 saniyesi vardı. Neden söylemiyorsunuz? Talon'la böyle bir kapışılır mı ya? Uzaktan hep buzu koyacaktım alnına böyle tam gelirken havada. Çekecektim bir de ben onu havada. Bir kill gitti, adama shutdown verdim. Hadi. Al. Oh nice. Ama çabuk fight bitsin. Talon geliyor. Ama ya, ama ya. Talon'a kill vereceksin. Bizim çocuk kaçmıyor. Bizim çocuk kaçmıyor. Sen Elias onu da al. Hadi aldın. Saldırıya devam Elias. Ah fuck. Fuck. Ha. Biz buradayız. Avradını satayım ya. Bu kim? Ben de güzel yılanlayacaktım oğlum bu çocukları arkadan. Sen niye geldin ya? Aa, biri daha var burada. Oğlum ne oluyor lan burada? Kardeşim ne bu tantana ya? Ya sen öl artık be. Nasıl çarsın be? Ah! 333 KDA'mız var. Talon'a bak ya. Adam Allah kitap demiyor anasını satayım. Nasıl engage'ler, nasıl all-in'ler. Devam. Abi Alistar diye bir çar var. İnanır mısınız? Ölmüyor ya. Ama olay yerinde ben varsam işler değişir. Gel dipten Q'yu. Ya fuck be. Benim dipten Q'yu yiyince gördün mü 10 canı kaldı. Ama ne hikmetse başkası aldı kill'i. Ne yapıyor oğlum bu adam? <laughs> Psikopat galiba bu çocuk. Geber. Dipten Q sana da ignite. Hep buz. Tamam, kill'e mi hasretiz arkadaşlar? Ne bu heyecan? Ah fuck. Ah, Senna'yı çekecektim. Nasıl kolum yok nasıl? Güle oynaya win aldık. Güzel. Talon. Güzel. Geri çıkalım. <clears throat> Base atalım. Zonya'mız bitti. Bir tane ayakkabı alalım gelelim. Hep biz mi taşıyacağız değil mi? Yeter, çok win aldık.
Voli'ye bak be. Yiğidim aslanım be. Yiğidim aslanım burada yatıyor. X Kral TR gel kardeşim buraya. Hadi Sayon. Bir şey yap, çocuk öldü.
Kanka az daha oyala oyala oyala. Y W. Güzel, al artık be Sayon be. Vur be. Ya adamı rahat bırakın da az vursun lan. 85 tane CC'ydi. Arkadaşım geliyorum. Ne olur dayan.
Ne olur dayan. Ne olur dayan. Koş bir şey yap. Para yetmiyor ki ha, fakiriz. Arkadaşım bu talon niye ölmüyor ya? Okunmuş falan mı bu adam ne? Kurşun mu döktürmüş bunlar?
İyi akşamlar delikanlı.
Sen Jana'sın. Ne olur ki ölsen. Dakikası 2.95.
Güneşi görmek ister misin?
Verirdim 2.95'in nefesini. Neyse. Geliyorum. Arkada Elias var. Ne yapıyor oğlum bu çocuk bizim base'de? Yerleri karıştırdı galiba. Al ağzına. Nasıl yani? Çok güzel. Al ağzına derken yanlış anlamayın salak. Hadi. Ya sen flash falan hayırdır oğlum. Gel lan buraya sen. Aa! Hadi. Güzel. Uzatınca daha çok vuruyorsun. Hadi. Taktik. Yapın bunları. Hadi. Vur. Kın. Dakika 20 olmuş. Ah. Nasıl yani? Saçmaladın ya iyice sen. Güzel. Ölmem ki ben. Aa bir saniye. Bir şey oluyor. Mittif yazıyor adam, görüyor musun? <laughs> Geleceği görüyorum. Ben kahinim demiş miydim? Demiş. Bu arada kahinlikle alakalı şeye falan danışmak isteyen varsa 100 lira arkadaşlar. Öleceğim galiba. Tamam ölmedim. Geleceği görüyorum. Sıkıntı yok. Erken kaçtım. Selam. Dönüşün efsane oldu diyen bir rüzgar görüyorum chatte. Rüzgarım ne güzel esiyorsun öyle, hoş geldin. Ya! Hep buz de. Oğlum Zıtan'dan çıkaman kurtulaman XY'dan. Kıbrıs polisi. Dız. Hep buzu seviyoruz. Hep buzu alın yaşatın arkadaşlar. Hep buza can verin. Oo, Smurf talonu kes bakayım. Oha! Ya bu nasıl can yeniledi ya? Bakar mısın? Tam moral olup maç öyle durumlardan dolayı ama maç bitti zaten, sıkıntı yok. Gel bakalım aslan parçası. Güzel. GG güzel maçta, takım güzeldi. Elinize sağlık arkadaşlar. Mük. Güzel. Rahat bir win aldık akşam akşam ya. Yorulmuştuk bugün. Nice GG YouTube. Öpüyorum sizleri canımsınız. Kent really 1v9 diyor. Crymore. Most damage. Başkaları taşıdı diyenlere yaz.